Ee, şey tanışalım. <laughs> Niye üstüme üstüme geliyorsun ki yani? He? He? Dur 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 kalkma, otur. Çünkü geldi Gaffur. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri biriyle tanıştıracağım arkadaşlar. Bu kişi çok önemli biri. Bu arada ben de ilk defa tanışacağım. Bu duvarda resmi olan Huggy Wuggy var ya arkadaşlar, Huggy Wuggy. Onun akrabası, kız kardeşi veya sevgilisi, bilmiyorum. Söylentiler var. Kimi rivayete göre sevgilisi, kimi rivayete göre kız kardeşi, kimi rivayete göre akrabası. Ama bence benim kedi hislerim, kedi hislerim kız kardeşi olduğunu hissediyor. O yüzden bugün Huggy Wuggy'nin kız kardeşi olan Kissy Missy ile tanışacağız arkadaşlar. Hadi gidelim. Ay. Renkleri hatırlıyor muydunuz? Hmm, yeşil, pembe, kırmızı, mavi. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Oho, vallahi tuttu. <laughs> Attım ha. Arkadaşlar heyecanlı mısınız bu arada? Bir dakika C D'yi alayım ben. Heyecandan unuttum ha. Ya inşallah iyi biridir ya. Kız kardeşi he. Neticede kız yani arkadaşlar. Huggy Wuggy bir canavar. İnşallah kız kardeşi de bir melektir arkadaşlar. Çok merak ediyorum ya. Böyle pembe pembe bir şeydir kesin. Siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Kissy Missy Huggy Wuggy'nin sevgilisi mi, akrabası mı, yoksa benim de tahmin ettiğim gibi kedi hislerim asla yanılmaz kız kardeşimi yorumlara yazın arkadaşlar. Pam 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 pam. Heh. Ve sonunda elimiz geldi. Oy. Ben bir türlü alışamadım bu ele arkadaşlar ya. Şimdi benim patim olduğu için arkadaşlar doğal haliyle siz insanlar gibi bu ele alışmam biraz zor. Oha, bayağı da uzun elim ha. <laughs> Evet, şimdi şuraya gidiyorduk. Heh, hızlı hızlı gidelim arkadaşlar da. Çünkü hemen tanışmak istiyorum Huggy Wuggy'nin kız kardeşi Kissy Missy ile. <laughs> Pembe! Tahmin ettiğim gibi pembe. Allah çok tatlı. Arkadaşlar Kissy Missy pembe olduğu için ben de onun hoşuna gideceğini düşündüğüm için bakın elimi pembe yaptım. Umarım Kissy Missy çok beğenir. Ama bu Huggy Wuggy'nin aynısı. O zaman benim kedi hislerim yanılmamış. Huggy Wuggy'nin ikiz kız kardeşi var arkadaşlar. Bunlar tek yumurta ikizi. Bakın çift yumurta bile değil. Tek yumurta. Aynı yumurtadan doğmuşlar. <laughs> Vay be. Umarım sen iyi birisisindir. Umarım sen kedi canlısı birisisindir. Umarım sen insan canlısı birisisindir. Hadi arkasına da bakalım arkadaşlar. Abi çok tatlı ya. Yani bundan ben bir kötülük geleceğine inanmıyorum arkadaşlar. Şu an hareket etmiyor çünkü elektrikler yok. Hemen ben elektrik işini halledeyim. Oy.
Heh, ver abi onu bana. Ya arkadaşlar düşünsenize, kissy missy dost canlısı biri oluyormuş. Bizimle oyunlar oynuyormuş. Çok güzel olmaz mı ya? Bu duvardaki resim kissy missy ile alakalı olabilir mi? Arkadaşlar Chapter ikide neler olacak ben çok merak ediyorum. Bence kissy missy de olacak. Neyse. Biz şu elektrik işini halledelim. Çok konuşmayalım gene. Evet gel bakalım babana. Şöyle bir. Şöyle iki. Tamamdır. Aa, yapma kissy missy. Sen de kardeşine mi çektin? O da seviyor böyle saklanmaları falan. Neyse neyse. Bulacağım ben seni, hiç merak etme. Hoppa. Aha aha oradasın, kaçma. Ya aynı kardeşi ya, aynı kardeşi vallahi bak. Umarım karakteri huyu falan çekmemiştir. Tip olarak zaten aynılar, sadece renkleri farklı. Biri mavi, biri pembe. Evet sevgili konuşan kediler ailem, buraya geldik. Şalter bulma görevi var. Sizin tabirinizle kör gaffur görevi. <laughs> Evet ilkini hemen aldım abi. Oo, kırmızıyı gördüm bile. Çok güzel. Hemen gideyim alayım onu. Heh, aldım. <laughs> Ha, seni de gördüm, seni de gördüm. Sarı. Evet, geriye kaldı bir tane. Çok hızlı aldık ha. Vallahi bak. Diğerini yarım saat aramayalım da arkadaşlar, nazar değmesin. Neredesin? Şöyle geniş bakacağım arkadaşlar. Heh, şuradan girelim. Ha, buldum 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 buldum. Güzel. Köşeye koymuşlar arkadaşlar. Çok iyiyiz. Tamam, fazla açmayalım, fazla açmayalım. Neden? Çünkü kediler sıvıdır. Ee, e, lan hadi lan. <laughs> Geçmem gerekiyor. Aa! Biraz daha açmam gerekiyor arkadaşlar. Heh, oldu. Kediler sıvıdır ya. Hemen şalterlerimizi koyalım ve ikinci elimizi alalım. Ve işte ikinci elimiz hazır sevgili konuşan kediler ailem. Hıh. Çok garip his el kullanmak gerçekten. Hadi gidelim. Burada bir elektrik mevzusu var.
Artık kolay arkadaşlar. Kolay geliyor. Kaç defa yaptık yani. Ha, bu kadar basit. Ay, Kissy Missy'ye çok az kaldı arkadaşlar tanışmamıza. Kissy Missy. Huggy Wuggy'nin ikiz kız kardeşi. Ulan kim derdi Huggy Wuggy'nin kız kardeşi olacak? <laughs> Vay be. Selamünaleyküm diyerek giriş yaptık arkadaşlar. Burada hemen bir elektrik mevzusu daha var. Evet var maalesef. Bir de arkadaşlar şurada Huggy Wuggy varmış. Nerede o Huggy Wuggy? Bizi gözetliyormuş. Neredeydi o? Huggy Wuggy neredesin lan? Arkadaşlar Huggy Wuggy'nin gözü nerede? Bir yerde Huggy Wuggy bizi izliyormuş ya. Nerede o? Burada değil miydi? Ben mi yanlış biliyorum? Ay ben bir gerildim gene ya. Buraya gelince bir geriliyorum arkadaşlar. Sanki gerçekten Huggy Wuggy bir yerden beni izliyor böyle. Her yerde göz varmış gibi. Ay hemen şu işi halledip Kissy Missy'yle tanışayım ben arkadaşlar. Seni şuradan alayım şöyle bir dakika. Heh. Seni de şöyle bir dakika. Olmadı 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 olmadı. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. <laughs> Seni ben bir alayım şöyle. Heh. Şuraya geçeyim. Şuraya kendime bir yol yapayım hemen. Hop. Ondan sonracığıma senin sağından, senin solundan geçeyim ve işte bu kadar. Hoppa. Ne oluyor lan? Huggy Wuggy. Neredesin lan? Oğlum beni takip ettiğini biliyorum. Bir yerlerden beni izliyorsun. Ama ben senin kız kardeşinle tanışacağım. Onunla arkadaş olacağım. Kıskanç çatla. Kıskanç köpek. <laughs> Bu şey beni mi takip ediyor? Ana, o ne lan, beni takip ediyor. Ay. Evet arkadaşlar, oyuncağımızı yapıyoruz. Ondan sonra da kissy Missy ile tanışma vakti. Ulan sen de ne bakıyorsun lan? Kuyruk var. Tüy var. Pati var. Kedi var. Hiçbir kedi görmedin oğlum. Oğlum bakma lan. Çok kötü bakıyor arkadaşlar ya. Ay bakma ha. Heh, ne oldu? Bakamıyorum değil mi? Ha. Oy oy oy. Anacığım şuna bak. Ben nereye gidersem o da oraya gidiyor. Gözleri yani. Ama hiç korkmuyorum arkadaşlar. Çünkü kissy missy zararsız. O dost canlısı biri. Zaten kardeşlerden biri kötü olunca arkadaşlar diğeri iyi oluyor. Genelde hep böyle oluyor. Yani ikisi de kötü olma durumu çok nadir yaşanan bir durumdur diye tahmin ediyorum. Keşke ikisi de iyi olsaydı. Ama bence kissy missy iyi biri. Sen gel bakayım buraya. Aa, sen benim biletimsin. Kissy Missy ile buluşma biletimsin sen benim. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Arkadaşlar hazır mısınız? Ve karşınızda Huggy Wuggy'nin kız kardeşi, dost canlısı, sevimli mi sevimli, Kissy Missy. <laughs> Hoş geldin Kissy Missy. Merhaba. Ee, şey tanışalım. <laughs> Niye üstüme üstüme geliyorsun ki yani? He? He? <laughs> Niye yani niye? Bir dur tanışalım lan. Ulan sen de mi be? Sen de mi be? Arkadaşlar bu da galiba beni yiyecek. Baksanıza hiç durmuyor. Senin kardeşini öldürdüm, seni de öldüreceğim. Duydun mu beni? Ulan sana kışkırtma çekerim bak ha. Şşş. Gel lan gel gel gel. Ben seni nerede öldüreceğimi çok iyi biliyorum. Arkadaşlar. Minnak kedi yüreğim isterdi ki Kissy Missy ile arkadaş olayım. Onun da sonu Huggy Wuggy gibi olmasın. Beraber anlaşalım. Ana ama o, o neyi tercih etti? Ha, beni kovalamayı. Anne anne Allah. Yanıldık sevgili konuşan keder ailem. Bir umut ya, bir umut dedim belki hani kız kardeşi. Pembe, tatlı, sevimli, dost canlısıdır. Kedi canlısıdır, ins- insan canlısıdır. Hayal kurdum ya, beraber <laughs> oyun oynarız falan. Beni kovalayacağını nereden bileyim ben? Durduk yere geldi beni kovaladı. Ondan sonra da beni ham yaptı arkadaşlar. Ama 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 onun da sonu aynı ikiz erkek kardeşi Huggy Wuggy gibi olacak. Buraya gel kissy missy. Senden korkmuyorum lan. Korkmuyorum, gel buraya gel. Senin sonunda erkek kardeşin gibi olacak. Kissy Missy. Kissy Missy. Kestim biletini kissy missy. Gel bakayım gel. Daha demin biraz panik yaptım.
Ama şimdi senin biletini keseceğim. Kissy Missy neredesin? Ana geliyor. Geliyor. Gel gel gel. Ne oluyor lan? Anam nasıl da geliyor? Ay. Ulan bu daha mı hızlı acaba arkadaşlar Huggy Wuggy'den? Ha, bir tık hızlı gibi. Ne oluyor lan? <laughs> Anam vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Kissy Missy sen daha iyisin Huggy Wuggy'den. Geç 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 hadi. Kissy Missy neredesin? Ne oluyor lan anacım? Lan hadi açıl. Heh. Geliyor mu? Aha vallahi geliyor. Ee, ve bye bye. Kardeşine selam söyle. O da orada. <laughs> İşte bu kadar. Kardeşi gibi olmaz. İyi biri çıkar dedik. Kardeşinden de beter çıktı Kissy Missy adlı videomu sona ermiştir arkadaşlar. Huggy Wuggy'nin kız kardeşi Kissy Missy iyi biri değil. Hatta belki de Huggy Wuggy'den de daha kötü biri olabilir arkadaşlar. Umarım ölmüştür. Umarım ölmüştür. Çünkü arkadaşlar Huggy Wuggy'nin bile daha ölüp ölmediği tam kesin değil. Her şey Chapter ikide. Her şey iki bin yirmi ikide çıkacak olan Chapter ikiye, bölüm ikiye bağlı arkadaşlar. Heyecanla, merakla bekliyoruz ki zaten biz konuşan kediler meraklı hayvanlarız. Ben konuşan kedilerden Gaffur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Şimdi kalkabilirsin ve gidebilirsin. Oturmana gerek yok.